Bir arı hayatı boyunca ne kadar bal üretir biliyor musun? Küçük bir arı ne kadar bal yapabilir ki, değil mi? Aslında düşündüğünden çok daha az. Bir işçi arı, tüm hayatı boyunca sadece bir çay kaşığının 12'de 1'i kadar bal üretir. Yani, bir tatlı kaşığı bal için, en az 12 arı bir ömür boyunca çalışmak zorunda. Arılar sadece bal üretmekte kalmaz, aynı zamanda tarım için hayati bir rol oynarlar dünya üzerindeki yiyeceklerin %75'i, arıların yaptığı tozlaşma sayesinde oluşur. Eğer arılar yok olursa, sadece bal değil, meyveler, sebzeler, hatta kahve ve çikolata bile yok olabilir. Arıların ilginç bir özelliği daha var dans ederek haberleşirler. Yeni bir çiçek kaynağı bulduklarında, kovanda, vakledence, denen özel bir dans yaparak yön ve mesafeyi tarif ederler. Doğadaki en gelişmiş iletişim sistemlerinden biridir. Yani arılar sadece tatlı bir ürün değil, gezegenin sağlıklı döngüsünün görünmeyen kahramanlarıdır. Küçücük bedenlerinde dev bir sorumluluk taşırlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.